Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig'i ikinci sırada tamamladı. Sarı lacivertliler lige veda eden Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'u deplasmanda beş sıfır mağlup etti.
Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig'in son haftasında Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'u beş sıfır yendi. on kişi kalan rakibi karşısında zorlanmayan Sarı Lacivertli ekip yetmiş üç puanla sezonu ikinci sırada tamamladı. Fenerbahçe böylece Şampiyonlar Ligi'ne ikinci ön eleme turundan başlayacak. Maçta açılışı yapan Serdar Dursun sezonu on beş gol üç asistle tamamladı ve takımının en golcü futbolcusu oldu. Hafta içinde Fenerbahçe ile üç yıllık sözleşme imzalayan Serdar Aziz de takımının ikinci golünü attı ve sezonu moralli kapattı. Oyuna sonradan giren Enner Valencia ise iki kez fileleri sarstı. Son haftalarda istediği süreleri alamayan Ekvadorlu oyuncu yirmi altı lig maçında yedi gol altı asistlik performans sergiledi. İrfan Can Kahveci karşılaşmayı bir gol bir asistle tamamladı. İki asist yapan Mert Hakan Yandaş ise ligde on asiste ulaştı ve bu alanda takımının zirvesinde yer aldı. Ferdi Kadıoğlu sarı lacivertli formayı yüzüncü kez giyip Daya derken son dakikalarda oyuna giren on dokuz yaşındaki Arda Okan Kurtulan da ilk Süper Lig maçına çıktı.
Jorge Jesus forvet istedi. Yönetim harekete geçti. Sarı lacivertlilerde gelecek sezonun planlanması adına hareketli saatler yaşanıyor. Fenerbahçe, Süper Lig'in son haftasında Yeni Malatyaspor'u beş sıfırlık skorla mağlup ederek Şampiyonlar Ligi ön elemesi biletini kaptı. Portekiz basını Jorge Jesus'un önümüzdeki günlerde İstanbul'a geleceğini iddia etti. Tecrübeli teknik adamla bir yıllık sözleşme imzalanacağı ve Jorge Jesus'un sarı lacivertli ekipten yıllık yedi milyon euro kazanacağı belirtildi. Jorge Jesus'a iyi bir kadro emanet etmek isteyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları başladı. Sarı lacivertli ekip transferde önceliği ise forvet bölgesine verdi. Forvet bölgesinde Berisha'dan istediği verimi alamayan Sarı lacivertli bu bölgeyi güçlendirmekte kararlı. Jorge Jesus'un yönetimle yaptığı görüşmede önceliği forvet transferine verilmesini istediği ifade edildi. Tecrübeli çalıştırıcının talimatı sonrası Fenerbahçe yönetimi harekete geçti. İşte Fenerbahçe'nin forvet transferinde gündemine aldığı isimler. Luis Suarez. Fenerbahçe'de forvet transferinde gündeme gelen isimlerden biri de Luis Suarez oldu. Tecrübeli forvetin Atletico Madrid'le olan sözleşmesi sona erdi ve takıma veda etti.
otuz beş yaşındaki forvet, bu sezon kırk dört maça çıkarken on üç gol üç asistlik performans ortaya koydu. Jesus'un Suarez transferine onay verebileceği belirtildi. Lois Openda. Fenerbahçe'nin forvet için listesinde olan isimlerden biri de Vitesse'de kiralık olarak forma giyen Lois Openda. yirmi iki yaşındaki golcünün bonservisi Kulüp Brugge'da bulunuyor. Bu sezon kiralık olarak forma giydiği Vitesse'de kırk altı maça çıkan Belçikalı forvet yirmi üç gol beş asistlik performans sergiledi. Openda'nın bonservisini elinde bulunduran Kulüp Brugge, oyuncusu için on milyon euro bonservis bedeli istiyor. Openda'nın Belçika ekibiyle iki bin yirmi dört yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. Alexander Sörloth. Sarı lacivertlilerin gündeminde olan bir diğer isim ise Alexander Sörloth. Fenerbahçe yönetimi, Norveçli golcünün menajeriyle görüşmelerini sürdürüyor. Sörloth konusunda son kararı ise Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olması beklenen Jorge Jesus verecek. Norveçli forvet bu sezon kiralık olarak forma giydiği Real Sociedad'da kırk üç maçta sekiz gol bir asistlik performans sergiledi. Leipzig, yirmi altı yaşındaki forvetin bonservisi için en az on milyon euro talep ediyor. Haris Seferovic. Portekiz basını, Fenerbahçe'nin başına geçmesi beklenen Jorge Jesus'un Sarı lacivertli yönetimden Haris Seferovic transferini istediğini iddia etti. İsviçreli golcü için kulübü Benfica'nın on milyon euro istediği belirtildi. Bu sezon sakatlıklar nedeniyle on beş maça çıkan otuz yaşındaki golcü beş gol üç asistlik performans sergiledi. Vincent Aboubakar. Fenerbahçe'de listede olan isimlerden biri de Vincent Aboubakar. Sarı lacivertliler, Beşiktaş'ın eski golcüsüyle temaslarını sürdürüyor. Aboubakar'ın Al Nassr ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Aboubakar'ın güncel piyasa değeri dokuz milyon euro olarak belirtiliyor. Fenerbahçe'de teknik direktör olması beklenen Jorge Jesus'un transferleri kampa kadar istediği belirtildi. Sarı lacivertli yönetim, kampa kadar tecrübeli teknik adamın talebini yerine getirmek istiyor. Sarı lacivertliler, Jorge Jesus göreve geldikten sonra öncelikli olarak forvet transferini bitirecek. Fenerbahçe, diğer bölgeler için de Jorge Jesus'tan gelecek raporu bekleyecek. Ayrıca Fenerbahçe'de kadro dışına bırakılan Ozan Tufan ve Mesut Özil'in geleceğini ise Jorge Jesus'un kararı belirleyecek. Kanarya Bünyamin Balcı'yı istiyor. Yeni sezon için transfer hazırlıklarına başlayan Fenerbahçe, Antalyaspor'un sağ beki Bünyamin Balcı'yı transfer etmek istiyor.
Akdeniz temsilcisi, altyapısından yetişen yirmi bir yaşındaki futbolcu için beş milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. Genç futbolcunun transferi için nabız yoklayan yönetim, yeni teknik direktörün fikrini aldıktan sonra resmi pazarlıklara başlayacak. Savunmanın sağında görev yapan Fenerbahçe, bu transferi gerçekleştirirse hem bu bölgedeki eksiğini tamamlamış, hem de yabancı haklarından birisini kullanmamış olacak. İstikrarlı yapısıyla dikkat çeken Bünyamin Balcı, bu sezon Süper Lig'de çıktığı otuz dört maçta iki gol dört asistlik performans sergiledi. Bünyamin Balcı, Nuri Şahin'in Antalyaspor'un teknik patronu olmasının ardından yaptığı çıkışta takımın ilk on birdeki banko oyuncuların biri olmayı başardı. Savunma kadar hücuma da enerji getirmeyi başaran Bünyamin için Fenerbahçe sıkı bir pazarlığın eşiğinde bulunuyor. yirmi bir yaşında ve bir nokta seksen boyunda olan Antalyasporlu Bünyamin Balcı, savunmanın sağ dışında iki pozisyonda da daha oynayabiliyor. Orta sahanın sağında ve ön libero'da da görev yapabilen genç futbolcunun önümüzdeki dönemlerde milli takıma çağrılması yüksek bir ihtimal. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki muhtemel rakipleri belli oldu. Süper Lig sezonunu ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynayacak. Fenerbahçe, Devler Ligi'ne ikinci ön eleme turundan başlayacak. Bu turdaki rakip on beş Temmuz'da çekilecek kura çekimiyle belli olacak. İlk maç on dokuz yirmi Temmuz'da, rövanş ise yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da oynanacak. Sarı lacivertlilerin iki muhtemel rakibi var. Biri, Mircea Lucescu'nun çalıştırdığı Ukrayna ekibi Dinamo Kiev. Ancak Rusya'nın ülkeyi işgali nedeniyle Ukrayna ekiplerinin Avrupa'da mücadele edip etmeyecekleri, edeceklerse maçlarını nerede oynayacakları belirsiz. Diğer rakip ise Danimarka ikincisi olacak. Sarı lacivertlilerin diğer muhtemel rakibi Midtjylland olacak.